Hamza ve Şeyda birbirlerini çocukluklarından beri çok seven iki sevgiliydi. Birlikte büyümüşlerdi. Ayrılmak akıllarının ucundan bile geçmezdi. Artık ikisi de evlenme çağına gelmişti ve evlenmeyi düşünüyorlardı. Her şey Hamza'nın evlilik teklifi yapmasına ertelenmişti. Ama Hamza'da bir değişiklik vardı. Eskisi gibi ilgi göstermiyordu Şeyda'ya. Ne olmuştu ona? Artık buluşmak istemiyor, mesajlara doğru dürüst cevap vermiyor, hiç aramıyordu. Yoksa başkası mı vardı hayatında? Bu düşünceler Şeyda'yı çılgına çeviriyordu. Sonunda dayanamadı ve neler olup bittiğini öğrenmek için Hamza'yı aradı. Alo, nasılsın Hamza? Elhamdülillah iyiyim, sen nasılsın? Kaç gündür soğuk davranıyorsun, nasıl olmamı beklersin? Bunları sonra konuşsak, şimdi camiye girmek üzereyim, Allah'a emanet ol. Şeyda elinde telefonla kala kalmıştı. Hamza camiye girdiğini söylemişti. Oysa Hamza namaz kılmazdı. Neden camiye gitmişti ki? Yoksa namaza mı başlamıştı? Bir saat sonra bir mesaj geldi. Hamza göndermişti. Şunlar yazıyordu. Günlerdir değiştiğimin ben de farkındayım. Bu değişikliği de Kur'an'a ve namaza borçluyum. Evet, ben namaza başladım. Ve birçok şeyi bıraktım. Tüm kötü huylarımla birlikte senden de vazgeçmek zorunda kaldım. Çünkü zina yapmış oluyoruz. Artık ne elini tutacağım, ne yanına oturacağım. Gözlerine bile bakmaktan sakınacağım. Lütfen bana kızma. Seni seviyorum. Tahmini doğru çıkmıştı Şeyda'nın. Demek ki bu yüzden kaçıyordu kendinden. Zaten dine karşı hiç sempatisi olmayan Şeyda, Hamza'yı elinden aldığını düşünerek iyice düşman olmuştu Kur'an'a ve namaza. Ramazan bayramıydı. Öğle saati olmuş ama Hamza'dan ne mesaj gelmişti, ne de aramıştı. Daha fazla bekleyemeden Şeyda Hamza'yı aradı. Bayramın kutlu olsun Hamza. Seninki de mübarek olsun Şeyda. Neden aramadın? Yetimhanedeyim, fırsat bulamadım. Yetimhane mi, senin ne işin var nereden geldiği belli olmayan o pis çocukların yanında. Annesi babası bakmamış, sen mi bakıyorsun? Ne kadar dar düşüncelere sahipsin. Şeyda buna benzer cümleleri ardarda sıralıyordu. Hamza şöyle cevap verdi. Şeyda, dilerim ki Allah seni bunlarla imtihan etmesin. Bir hafta sonra Şeyda parkta oturmuş Hamza'yı bekliyordu. Uzun süredir görmüyordu onu. Hem kızgındı, hem özlemişti. Hangi duygu ile karşılayacağını o da şaşırmıştı. Hamza buluşmak istediğini söylemişti, o da koşa koşa gelmişti. Çok geçmeden Hamza da geldi. Ama bambaşka bir insan olmuştu Hamza. Şekil verdiği saçları yoktu, sıradan bir şekilde taramıştı. Top sakalı da yoktu, sünnet olan sakalı bırakmıştı.
Ve o giydiği daracık kot pantolonlara, rengarenk ve üzerinde sevdiği sanatçıların resminin bulunduğu tişörtlere veda etmiş, onların yerine geniş pantolon ve yakasız bir gömlek giymişti. Sanki Hamza değil de başkasıydı Şeyda'nın karşısında oturan. Üstelik tokalaşmak için uzattığı eli de tutmamıştı. Şeyda, biliyorum bendeki bu değişikliğe alışman zaman alacak. Sana istediğin kadar zaman verebilirim. Ama ben artık bu işin fazla uzamasını istemiyorum dedi ve elindeki hediye paketini uzattı. Aç bakalım neymiş, dedi gülümseyerek. Şeyda paketi açtı heyecanla. Ama heyecanı boşa çıkmıştı. O pahalı lüks hediyeler beklerken paketin içinden çıkanlar tepesine attırmıştı. Pakette Kur'an, başörtüsü, tesbih ve gül suyu vardı. Gül suyunu bir arkadaşım Medine'den getirdi. Efendimizin ravzasının kokusu. Daha cümlesi bitmemişti ki Şeyda gül suyunun kapağını açıp dökmeye başladı. Ne yapıyorsun diyerek yerinden fırladı Hamza. Elindekini alıverdi. Şeyda'nın öfkesi geçmemişti. Tesbihi alıp kırdı, taneleri etrafa saçıldı. Sen kendine eş değil köle arıyorsun. Şu verdiğin kitapta öyle yazıyormuş. Benden başka üç tane daha kadın almanı söylüyor. Ben salak değilim. Şuna bak, bir de başörtüsü almış. Başörtüyü köleler takar. Ben özgür biriyim ve saçlarım da özgür kalmalı, dedi ve hışımla kalkıp gitti. Hamza neye yanmalıydı? Şeyda'nın doğrularını görmediğine mi, Kur'an'a yapılan hakaretlere mi, kırılan tesbihe mi, dökülen gül suyuna mı? Nasıl bir zihniyette büyümüştü ki Kur'an'ı böyle yanlış tanımıştı. Şeyda o günden sonra Hamza'yı hiç aramadı. Telefonunu değiştirdi. Çok geçmedi adresini de. Artık birbirlerini çok seven iki genç ayrılmışlardı. Aradan yedi yıl geçmişti. Hamza yine bir Ramazan bayramı sabahı yetimhaneden çıkmış bir parkta oturuyordu. Evlenmemişti. Çocukları çok sevdiği için oturup onları izlemekten hoşlanırdı. Bir ara gözü bir çocuğa takıldı. Üstü başı perişan halde, bir kenarda sessiz sessiz ağlıyordu. Hemen yanına gitti. Neyin var küçüğüm, neden oynamıyorsun? Çocuk burnunu çeke çeke konuşmaya başladı. Bugün bayram, herkesin yeni elbisesi var, benim yok. Herkes babası ile bir yerlere gidiyor, benim babam bizi terk etti. Herkes annesiyle eğleniyor, benim annem çok hasta evde yatıyor. Baban yoksa ben varım deyiverdi Hamza. Çocuk anlamıştı ne dediğini. Tanımadığı adamın gözüne baktı. Elini uzattı Hamza. Gel seninle bir yere gidelim. Korkma, benden zarar gelmez sana. Elinden tuttu çocuğun ve doğruca açık bir mağaza aramaya koyuldu. Bulmuşlardı. Çocuğa takım elbise aldı. Yerinde duramayan çocuğa baktı ve derinlere daldı. Şeyda ile evlenmiş olsaydı, belki kendisinin de bu yaşlarda bir çocuğu olacaktı. Öyle dalmıştı ki yanağına dokunan bir öpücükle kendine geldi. Teşekkür ederim amca. Hamza'nın ve çocuğun gözlerindeki sevinç görülmeye değerdi. Hadi seni evine götüreyim.
Eve doğru giderken Hamza ev için bir şeyler de almıştı. Babasının olmadığını ve annesinin hasta olduğunu söylemişti çocuk. Evin önüne geldiler. Hamza vedalaştı çocukla. Amca, seni annemle tanıştırmak istiyorum. Ben de isterim ama eve girmem uygun olmaz. Bir şey olmaz, hadi kırmayın beni. İstemeden de olsa içeri girdi. Evin içi perişan haldeydi. Aldıklarını mutfağa bıraktı. Mutfakta da kuru ekmekler dışında bir şey yoktu. Sonra oturma odasında yatan kadına gözü takıldı. Galiba kanser hastasıydı. Çünkü saçları dökülmüş, kel kalmıştı. Anne, bak kimi getirdim sana. Kadın oğluna döndü. Onu takım elbise içinde görünce şaşırmıştı. Benim oğlum nasıl da yakışıklı olmuş dedi. O sırada Hamza içeri girdi. Bu nasıl olurdu? Karşısında duran Şeyda'nın ta kendisiydi. Her ikisi de donup kalmıştı. Bu durum bir süre devam etti. Sessizliği bozan küçük Hakan oldu. Anne bak, bu amca bana bu elbiseyi aldı. Evimize de bir sürü yiyecek aldı. Artık aç uyumayacaksın. Küçüğüm, annenle bana biraz müsaade verir misin? Bir şey konuşacağım onunla dedi Hamza. Elbette. Sessizlik bir süre daha devam etti. Şeyda başladı konuşmaya. Senden sonra biriyle evlendim. Zengin ve modern biriydi. Başta çok iyiydik. Ama sonradan ruhsal sorunlar yaşamaya başladı ve benim kendisini aldattığımı düşünecek kadar paranoyak hale geldi. Ve beni eve hapsetti. Beni kapattığı odanın penceresi bile yoktu. Çocuğumu bile göstermiyordu bana. Aylarca orada kaldım. Kısaca bana köle gibi davrandı. Sonra durumu düzeldi. Ama bu arada ben kansere yakalandım. Hasta olduğum için üzerime kuma getirdi. Sonra da beni ve oğlumu evden kovdu. Oğlum şimdi yetim gibi büyüyor. Ve sen yıllar sonra yine bir yetimi sevindiriyorsun. Çok pişmanım. Söylediğim her sözün cezasını yeteri kadar çektim. Hamza konuşmuyor, Şeyda ise ağlıyordu. Konuşmadan çıkıp gitti Hamza. Ve ertesi gün kapı çalındı. Gelen Hamza'ydı. Küçük Hakan onu içeri davet etti. Şeyda yatağında oturuyordu. Hamza'yı görünce heyecanlandı. Elinde bir paket vardı. Bu paket yıllar önceki paketin aynısıydı. Yoksa içindekiler de aynı mıydı? Paketi aldı ve heyecanla açtı. Evet, aynı Kur'an, aynı başörtüsü, aynı tesbih ve gül suyu. Kapağını açtı gül suyunun. Aynısı olup olmadığını anlamak istedi. Kokladı, hala gayet güzel kokusu vardı. Aynısı olsaydı bozulurdu diye düşündü. Sanki içini okumuş gibi aynı gül suyu dedi Hamza. Bozulmadan durmuştu yedi yıl boyunca. Bunlar senin Şeyda. Eğer pişmansan biliyorum ki dinine dört kolla sarılmak için can atıyorsundur. İşte sana fırsat. Kur'an okumayı bilmediğini biliyorum ama mealini oku. Okuduktan sonra da kararını ver. Yıllarca sakladım bunları. Niye sakladığımı bilmeden. Demek ki bugün içinmiş. Ve bir kitap daha çıkardı.
Bu da senin. Kitabın adı Hazreti Fatıma. Bir kadının örnek alması gereken büyük insanın hayatı. Bunu da oku. Ve cebinden küçük bir kutu daha çıkardı. Bu da senin. Yıllar önce almıştım. O gün parkta vermeye fırsat bırakmadım. on beş gün sonra yine geleceğim, iyi düşün karar ver. Ve arkasını dönüp gitti. Kutuyu açtı Şeyda. Evlilik yüzüğü vardı içinde. Nasıl olur da evlenmek isterdi ki kendisiyle. Kanserdi ve ölecekti. Sonra gözü Kur'an'a takıldı. Almak için elini uzattı. Hayır, alamazdı. Kur'an'a abdestsiz dokunulmadığını biliyordu. Yerinden kalktı usulca. Daha önce gördüğü ve bildiği kadarıyla abdest aldı. Tekrar Kur'an'ı almaya yeltendi. Hayır, yine dokunamazdı. Başörtüsünü aldı ve başını örttü. Aynaya baktı. Nasıl da güzel olmuştu. Şimdi Kur'an'ı alabilirdi. Ve okumaya başladı. on beş gün sonra Hamza yine kapıdaydı. Şeyda kapanmıştı ve ayağa bile kalkmıştı. Gördükleri karşısında öyle memnun oldu ki hemen helalim olur musun deyiverdi Hamza. Evlenmişlerdi. Şeyda tedaviye devam ediyor, gittikçe iyileşiyordu. Hazreti Fatıma'nın hayatı onu öyle etkilemişti ki, her haliyle onu örnek almaya çalışıyordu. Şeyda'daki bu büyük değişiklik de Hamza'ya, kendisinin yıllar önce nasıl değiştiğini hatırlatıyordu. İkisi de doğru yolu bulmuşlardı. Sürekli okuyup kendilerini geliştiriyorlardı. Şeyda ölümden korkmuyordu artık. Tam anlamı ile dört dörtlük bir mümine olmuştu. Bir yıl sonra çok istedikleri hacca gitmek için uçağa binmişlerdi. Hakan da yanlarındaydı. Üçünün de içi içine sığmıyordu. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, nidaları ile kutsal topraklara ayak bastılar. Medine'ye geleli bir hafta olmuştu. Bir akşam vakti otelde, Hamza Şeyda'ya seslendi. Hanım, hadi namaza geç kalıyoruz. Ses vermedi Şeyda. Tekrar seslendi. Canım, hadi ama geç kalıyoruz. Yine ses yok. Yatak odasına doğru ilerledi Hamza. Şeyda yatıyordu. Anlamıştı. O sonsuz yolculuğuna çıkmıştı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Şeyda'nın elini tuttu. Elinde bir not vardı. Hamzam, kendimi iyi hissetmiyorum. Çok istemiştim kutsal topraklarda can vermeyi. Galiba Rabbim duamı kabul ediyor. Vasiyetimdir. Beni senin aldığın gül suyu ile yıkasınlar. Cenaze işlemleri yapılmıştı. Şeyda morga kaldırılmış ve Türkiye'ye gönderilecekti. O gece Hamza uykuya daldı. Rüyasında Hazreti Fatıma'yı görmüştü. Ve elinde o gül suyu ile Şeyda'yı yıkıyordu Hazreti Fatıma. Ve mırıldanıyordu gülümseyerek, cennette arkadaş lazım bana diyordu. Kan ter içinde uyandı Hamza ve bir daha uyuyamadı. Sabah hemen kalktı, gül suyunu aramaya başladı. Yoktu. Koşarak morga gitti. Görevliye yalvara yakara Şeyda'nın bulunduğu kabini açtırdı. Bismillah diyerek açtı yüzünü.
Şeyda öyle gülümsüyordu ki dişleri görünüyordu bu gülümsemeden. Elleri titredi Hamza'nın. Bir taraftan ağlıyordu. Öyle güzel kokuyordu ki naaşı, insanı büyülüyordu sanki. Biraz daha açtı örtüyü. Ve düşüp bayıldı oracıkta. Gül suyu kutusu boş bir şekilde orada duruyordu. Evet, Şeyda Hazreti Fatıma tarafından o gül suyu ile yıkanmıştı.